on bir ili etkileyen depremin ardından Gaziantep'teyiz ve iki gündür Gaziantep'ten yayınlar, röportajlar yapmaya devam ediyoruz. Şu anda da Gaziantep Sanayi Odası Başkanı yanımızda. Hoş geldiniz e, Adnan Bey.
Siz de hoş geldiniz.
E, öncelikle geçmiş olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Şu anda bu felaketten dolayı evet Gaziantep diğer bölgelere göre daha az kırıma uğradı gibi gözükebilir. Ancak bizim fabrikalarımızda da makine teçhizat kısımlarında kırımlar var. Ve bunların ayağa kalkması en az bir, bir buçuk ay gibi bir süreyi kapsayacak. Evet, fabrika binalarımızda bir şey yok gibi görünüyor ama güçlendirilmesi gereken binalarımız da var. Ama bir üretimin üretim yapılabilmesi için dört şartlardan birisi de iş gücü. Şu anda iş gücüm yok benim. İş gücüm depremden dolayı haliyle dışarıya göçmüş durumda. Bu iş gücümün yeniden Gaziantep'e veya bölgemize yeniden dönmesi gerekiyor. Çünkü bu insanlar döndüğü takdirde ben bu bölgedeki kalkınmayı yeniden işletebilirim, çalıştırabilirim. Bu anlamda da desteğe ihtiyacımız var. Bu bölgenin psikolojisinin düzelmesi, insanların psikolojik bu etkiden uzaklaşabilmesi için çalışması gerekiyor. Çünkü e, bu tedavi yalnızca doktor hasta ilişkisi e, karşısında olmuyor. Yani bu insanlar çalışırsa, bizler çalışabilirsek, o zaman ilgi odağımızı yalnızca çalışma üzerine verebilirsek psikolojimiz de o zaman düzelecek. İşte bu anlamda da bu yörenin çalışması, bu bölgenin çalışması ne yapabiliriz dedik ve bir proje açıkladık. Türkiye Odalar Borsalar Birliği olarak bir proje açıkladık. Dedik ki projenin ismi Tedarikçim Deprem Bölgesinde. Türkiye'de birçok firmalar yurt dışına ihracat yapıyorlar. Ben her ne kadar şu anda ihracatım düştü, elektrik kullanım sarfiyatlarım düştü. Ama işte biz o firmaların alt tedarikçisi olabiliriz. Bizler burada çalıştığımız takdirde, bölgede çalıştığımız takdirde ve yeniden biz buradan gitmiş olan mavi yakalılarımız, beyaz yakalılarımız veya düz işçilerimiz geldikleri takdirde hep beraber çalışarak o insanların alt tedarikçisi olarak bizler iş yapma yönüne gideriz. Ve bu bir,
Ki mavi yakanın ve beyaz yakanın yüzde kaçı göçtü bu bölgeden?
yani şöyle, bunlar yıllar içerisinde tecrübe kazanmış olan insanlarımız. İşte bu insanlarımız şu anda yüzdesi olarak söyleyemeyeceğim ama şu anda çalışabilen fabrikalarda hepsinde eksiksiz olarak mavi ve beyaz yakalı insanlara ihtiyacımız var. Giden insanlarımızın yerine bir şekilde veya o insanların yeniden dönmesi konusunda Devlet olarak da bir şeyler yapmak durumundayız. Yani burada bir çözüm olarak söylemek istiyorum. Bizim o insanlarımıza, çalışanlarımıza vermiş olduğumuz S S K ve vergi payları var. Biz yine ödeyelim. Yani işveren olarak biz onları ödeyelim ama devletimiz yeniden onları kendi hesaplarına gönderdiği takdirde ne olacak? Fazladan eline bir şekilde imkan sağlamış olacak. Yani bu imkanlar da en azından ileriye dönük birikim sağlamalarına neden olacaktır ki bu en azından bir çarpan etkisi yapacaktır. Nedir? İnsanların eline fazla bir şey geçtiği zaman, gelir geçtiği zaman e, alışverişini ona göre yapacaktır. Yani bu da e, bizim diğer küçük esnafın da bundan yararlanmasını sağlamış olacak. Yani bu çarpan etkisini göz ardı edemeyiz.
Yani siz diyorsunuz ki biz sigortalarını ödeyelim ama ödediğimiz sigortalar da parası da tekrar işçilerin hesabına maaş gibi geçsin.
Aynen öyle demek istiyorum. Biz işçimizin maaşını verelim. İşçimizin S S K kesintilerini ödeyeceğiz. Zaten ödemek zorunluluğumuz var. Onları da ödeyelim, vergilerini ödeyelim. Devletimiz de oradan almış olduğu o kesintileri işçimize gönderirse benden aldığı maaş artı devletimin göndermiş olduğu o kesintilerle beraber eline fazladan bir miktar geçmiş olacak. Bu da harcamasına yansıyacak.
Bunu görüştünüz mü peki bakanlıklarla?
O, bunu tabii ki bakanlarımız geldiklerinde kendilerine de ifade ettik. Ee, yani tüm bakanlarımız, e, söylediğimiz bakanlarımız da bunu e, olumlu karşıladılar ve bunun karşılığını eminim e, bir şekilde karar olarak çıkaracaklarına ben inanıyorum. Artı bu bölgenin, bu bölgenin bir an evvel kalkınması noktasında cazibe merkezine girdirilmesi gerekiyor. Yani burada devletimin o sihirli elinin bir şekilde değmesiyle beraber, evet, Maraş'ım yerle bir, Adıyaman yerle bir e, ve diğer Hatay yerle bir, diğer şehirlerimiz aynı keza, Malatya aynı keza. İşte burada o zaman yatırımlar hızlanacaktır. En azından farklı ülkelerdeki e, yatırımcılar veyahut benim İstanbul'un da Marmara Havzası'nda yer alan yatırımcılarımız bir benzer yatırımını buraya yapma imkanına sahip olacak. İşte onların da gelmesiyle beraber bu bölge çok daha hızlı şekilde canlanır diye düşünüyorum.